Şuradan düz gidelim mi? Sağa yukarı çıkak mı?
Nereden? Şöyle mi?
Öne kesiyor zaten herhalde orayı.
<coughs> Ben yolu kaybetmek istemiyorum ya. Kafam karışıyor sonra.
Burada yakın bakarız ya.
Bir de şey yavaşlatıyor inip çıkmak. Abi hala loot bakıyorsun ya herhalde.
Yok, sol altındayım.
Hı.
Rampa çıkıyorum yavaş yavaş.
Şurada bir polis karakolu vardı. Oraya bakalım.
Sağda mı?
Ha, şurası. Bir şeyler olabilir.
Sen bak abi oraya. Orada bir şey yok tabii.
Aa, silah var. CR75.
Tamam. Bana şey 357 round lazım sana. Ondan bul yeter.
Sen üst katta mısın?
Sen oradan çıkana yok, ben hiçbir yerde değilim orada. Sen oradan çıkana kadar ben bir sağa sola bakayım şurada. Burada bir şey yok. Hoş.
Bu ne ya? Pantolonmuş. Buna gerek yok.
Şuraya gireyim, burada çanta olabilir. 20'lik çanta var. First aid kit var. Çanta senin kaçlıktı?
20'lik çanta mı var?
Hı hı.
15'lik.
Gel abi.
Bir dakika.
Mont var.
Karakoldayım şu an.
Dörtlük mont var. Aha, iyi bir tane de mont buldum.
Neredesin tam?
Çantayı elime aldım. Yola çıkıyorum. Sağdan gel. Ne oldu lan?
Attın yere.
Niye yere düşüyor?
Aa sen de mi düştün?
Hot diyor lan.
Ha şey yap.
Ne yapayım?
Şey yap abi. Test şey kendini öldürme tuşu var ya F11 ona bas.
Hot diyor yalnız ha bende.
Allah Allah.
Evet.
Sıcaklamışsın.
Ne yapacağız?
Şurada şey var. Şurada göl var abi. Göl var burada. Burada mıydı acaba?
O zaman da Warren olacağım.
Bir dakika. Yok yok, bir şey olmazsın ya. Ha, ileride göl var zaten. Oraya girersin.
Hasta olmam mı?
Yok yok ya. Hasta olmazsın. Hot deyince vücudun sıcaklıyor.
Biliyorum, anladım da onu. Gel devam et, durma ya.
İyi, tam zamanda hot dedin ha. Şey, üzerindeki kalın ceket ama abi. Ondan demiştir.
Değiştireyim mi?
Onu ben giyince onu değiştir.
Bakayım o zaman şuralara. Şuraya gel de buraya bakak. Aha araba var bir tane tekerle.
Tamam, buradayım ben.
Oo.
Oha.
Aküsü eksik. Bujisi eksik.
Ya aldın değil mi akü?
Akü aldım da buji yok. İçinde şey bile var ya.
Allah kahretsin ya. Aküsü de var ha.
Aküyü ben koydum şimdi. Bujisi eksik abi.
Abi şaka gibi ya. Cillop gibi araba ya. Her şey tam.
Aynen.
Bu arabayı da ilk defa gördüm ha. Offroad'muş ha.
Bu arada mermi de buldum ben.
Ne mermisi?
Oho, cooking pot da var. Benim Magnum'un mermisi. Bak hele bulabilir miyiz sence?
Abi hiç bilmiyorum ya ama bulursak var ya iyi olur da ha.
Aynen. Gördün mü? Bak aküyü bulduk. O kadar yol getirdim. Yerde çanta var. Çantanın içinde ne var? Balık şeyi var. Yem var.
Ortası.
Şu montu çıkarsam peki elime alsam nasıl olur?
Ya suya girmen lazım.
Şuraya koyalım bir.
Şu etrafa bir bakayım ben ya binalara.
Bak bakayım kardeşim.
Bir şey bir şey çıkar.
977 milimetre şey var ha bende bu arada. Mermi var. Bir de pompalı mermisi var. Abi bunu niye koymadın içine? Bunu da koy. Hah. Tekerleri mekerleri tertemiz ha arabanın.
Aynen cillop gibi ya.
Bak şu sol ileride, burayı boş ver. Sol ileride çok açıkta bir tane bina var. Gördün mü? Oraya gitsene.
Bak burada tişört var abi.
Kaçtı.
Yanındaki binada tişört var. İkili. Pompalı tüfeği de var. Bir tane daha var ikili.
Ha nerede ikili? Hah. Ceket bu, pompalı mermisi var.
Milk var. Tişörtte değiştireyim mi bunu?
Onunla değiştir. O seni sıcaklatır. Hava soğuk. O kışlık yani. Soğuk zamanlarda giyiyor onu.
Anladım. Abi burayı bir araştırak. Ben şu dediğim yere gidiyorum.
Tamam sen git oraya. Ben orayı göremedim çünkü.
Orada vardır muhtemelen. Bir tane buji bulsak.
Bir buji eksik ya. Ya şey bile var yani.
Hmm.
Tekerlek çıkartacak bir şey bile var.
Lan tamir kiti bile var ya. Tekerlek tamir kiti de var.
Aynen.
Buji görsem vallahi alırdım. Onu da alırdım. Hiç kaçırmazdım.
Aynen benim de hiç karşıma çıkmadı.
Şu kaskı da mı değiştirsem acaba ya?
Yok aslan yapmaz.
Emin misin?
Yok yok. O şeyden ya çünkü. Bir oku şeyini detayını onun. Kalın der yani.
Sedan tekeri var burada bu arada. Tekerlek eksi olsa bile buluyormuşuz yani bir tane.
Aa, o offroad ama ya. Şeyden olmazmış.
Ha pardon. Ben peki hasta olur muyum hemen?
Ne abi?
Hemen hasta olur muyum diyorum.
Yo şey hot daha sert olduğu zaman daha kırmızılaşınca gir yani şeye denize. Yağmurluk buldum. Almıyorum.
Yağmurluk yedim mi üstüne mesela şey olmuyorsun ha. Hasta olmuyorsun yağmurda.
Ha.
Bence orada militerde bir tane şey buluruz. Araba.
Valla ben bir ara gittiğimde kamyon vardı.
Onun bujisini onun bujisini alır dönersin. Ha, kamyon varsa onun bujisi bunu olmuyor.
Tır gibi bir şeydi işte. Ama şey bayağı eksiği gediği falan vardı yani.
Bu tarafta girmediğimiz yer var mı acaba?
Valla ben her yere bakıyorum.
Ben de bu tarafa bakıyorum. Arabanın yanındaki bina var ya.
Ha, bulduğumuz arabayı.
Sen bana yakınsın şu an, ses geliyor. Doğru mu?
Valla ben arabaya yakın değilim. Bulduğumuz arabaya.
Cooking pot, ben buraya girmişim. O şey kulübeleri var ya. Onlara da gir ha. Onlar da çıkıyor genelde.
Ha, bakıyorum bakıyorum.
Hot yeşilleşti.
Ne yeşilleşti.
Koyu yeşilleşti.
Ya of, şansa bak ya.
Buraya girdin mi acaba sen ya?
Ben bütün sağdaki evlere baktım yolun sağ şeyde. Üst taraftaki o evlerin hepsine baktım abi.
Sola baktım. Sola baktın mı?
Aşağı taraflara yok, bakmadım. Yolun altına bakmadım, üstüne baktım.
Ben de o zaman soldakilere gireyim. Bu neymiş abi? Aha, heatpack var. Isıtıcı diyor.
Ha, buldum. Peki. 3-4 tane daha bulmuşum.
İki tane var. Yolun sağındakilere baktım dedin değil mi?
Yolun üst tarafına.
Nasıl yani? Sağ mı sol mu?
Arabayı bulmaya gittiğimiz yönün sağı diyeyim sana. Hani normal istikametimizin sağ tarafı.
Yani oradaki bütün evlere mi sağlı sollu mu baktın?
Sollu baktım abi sadece.
O zaman sağdakilere bakmamış oluyorsun.
Şimdi o aşağıda bir kulübe vardı ya.
Gördüm, muhtemelen orasıdır.
Bakmamıştık, oraya bakalım.
Orada vardır o.
Da baktım yok bir şey.
Bu ne? Bu Hey Hook diye bir şey var. Hey Hook. Ne işe yarıyor onu biliyor musun? Askılık gibi bir şey yani.
Ne hook?
Hey Hook.
Valla bilmiyorum abi, yok.
Hook kanca yani.
Aynen aynen. Aynen de.
O şey balık kancası olabilir işte. Ha hey hook. Aa yok bilmiyorum.
Bu neymiş? Weapon Cleaning Kit. Weapon.
Silah temizleyeceğim.
Aynen. Bir an bullet de zannettim de bulletin üstünde denemeye çalıştım. Bu sağ altta değil mi bir tane yer var, orayı diyorsun sen aşağıda.
Ha oraya gittim ha.
Var mı bir şey?
Bir şey yok ama.
Aa, burada bir tane su gibi bir yer var.
Aa bak oradayım.
Gördüm gördüm. Şurada su gibi bir yer var. Militariye gidelim abi. Orada
Militare mi gidiyorsun?
bulursak geri döneriz. Burada su gibi bir yer var abi.
Su gibi derken
Su var. Kirliyim diyor.
şey mi çeşme mi?
Kirliyim diyor.
Kirli misin?
Aha.
Gel gel şey var. Dur. Swing kit var.
Üstümü çıkarıp da mı giyseydim?
Denize mi?
Aha.
Göle mi? Göle üstüne çıkartacaksın abi.
Gel gel. Şokut diyor.
Nerede su?
Burada burada. Swing kit var mı? Ver.
Şeyde dur. Onu alayım.
Ben üstümü çıkarıyorum o zaman.
Üzerine at her şeyini.
Ayakkabıyım ayakkabı da mı?
Her şeyi her şeyi. Hiçbir şey kalmayacak üstünde.
Oo, donat girdi avrat. Amerika'nın bayrağı var üstünde. Oo, suyun içindeyim ha. Ne yapacağız şimdi?
Gir gir. 100. Yani suda dur yani.
Yattım içine. Yattım içine ha.
Ya 2-3 dakika dur orada.